2009'da basıldı ama milletin eline 2010'da geçti. Şimdi 200 lira burada bak. Ne olmuş? 2200 lira basıldığında bu para 101 litre süt alıyormuş Erdoğan. Şimdi 7 litre alıyor. Bu para 100 kilo ekmek alıyormuş, şimdi 16 kilo alıyor. Bu para 119 litre zeytinyağı alıyormuş. Şimdi 2,5 litre alıyor. Bu para 7 kilo 600 gram et alıyordu. Şimdi 1 kilo 200 gram alıyor Erdoğan. 15 kilo peynir alıyordu bu para. Şimdi 1 kilo 100 gram alıyor. 54 litre benzin alıyordu Erdoğan bu parayı bastığında. Şimdi 9,12 litre benzin alıyor. İşte Nebati'nin ve Erdoğan'ın ekonomideki mucizesi. Şimdi böyle bir tablo var. Buna rağmen ekonomide her şeyin iyi gittiğini pişkin pişkin millete anlatan da bir kafa var. Tablo başka, kafa başka. Bu iş böyle, bu ekonomi bu şekilde sürdürülemez. Millet perişan. Biraz sonra buraya değineceğiz ama Suç İşleri Bakanı durmamış, gene konuşmuş. Nerede konuşmuş? Polis şefleri toplantısında. Polis müdürleri toplantısında çıkmış ve tam olarak şöyle söylemiş. Polisimiz, jandarmamız ve güvenlik güçlerinin namusu sizin beş paralık iftiranızın muhatabı mıdır demiş. Asla. Polisimizin, jandarmamızın, askerimizin namusuna laf edene ağır laf etmek lazım. Ama polisimize, askerimize, güvenlik güçlerimize iftira atan namerttir. Evet, Soylu namerttir. Ama kendi kusur ve suçlarını polis ve jandarmayı kalkan yapan da hakikaten beş paralıktır. Kendi kusurlarınızı, yönetim ayıplarınızı kahraman polisin üniformasına, kahraman jandarmanın üniformasının arkasına saklanarak kendisine söylediklerimizi polise, jandarmaya söylüyormuş gibi pazarlamak hakikaten beş paralıktır. Bunu da söyleyelim. Ne oldu İsmail Çataklı'nın kardeşi? Kardeşi FETÖ'cü olanların hepsini FETÖ'yle iltisaklı demedin mi sen? Asıl iltisaklı sensin aslında. Hayır, sen iltisaklı değilsin yani. Sen esasen FETÖ'cüsün. Ne oldu? Senin şimdi bakan yardımcın FETÖ'yle iltisaklı bakan yardımcısı olarak orada duruyor. Nereye koyacağız bunu? Bu iftira mı? Bu gerçeği söyledik diye polisin, jandarmanın üniformasının arkasına sığınma.
Emniyet Genel Müdürlüğü ve Jandarma Genel Komutanlığı'nın Twitter hesapları kime teslim? Özgür Özel söyledi. Baş trole, troll başına teslim. Böyle bir şey olabilir mi? Bu geçmişte aynı devletin kozmik odasına FETÖ terör örgütünü sokmakla Emniyet Genel Müdürlüğü Twitter hesabını bir trole teslim etmek aynı şeydir. İftira mı bu? Söyledi Özgür. Niye çıkıp bir tek kelime etmedin? Bir kelime etmedin. Her konuda konuşuyorsun da. Başka? Beyefendi caka satmış. Ama bu cakaya Tayyip Bey bozulur. Tayyip Bey de bozulur. Mesela Abdülkadir Aksu da bozulur. Mesela Efkan Ala da bozulur. Başka? Selami Altıok da bozulur. Demiş ki 2006'ya 16'ya kadar çökertilen çete sayısı 5'miş sadece. Beyefendi bakan olmuş, 133 tane çete çökertmiş. Vay anasını. Yani kendisinden önceki bakanlar ve kendisinden önceki bakanların başındaki başbakan çetelere göz yummuş. Soylu'nun bu hesabına. Soylu gelince çeteler çökerilmiş. Öyle değil. Sen gelince Türkiye mafya ve çetelerin, uyuşturucu baronlarının cennetine dönüştü. Arada tek tük yakalıyorsun. Balık bol olunca havuzda oltayı şöyle sallasan bile bir balık takılır. Tam olarak durum bu. Şimdi ben buradan Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Sayın Erdoğan, 2016'ya kadar siz başbakanlığınız döneminde, hatta Cumhurbaşkanlığı dönemi de var, siz çetelere göz mü yumdunuz? Bu kadar çete vardı da 138 çete içinden sadece 5'ini yakalamakla mı yetindiniz? Süleyman Bey geldi, çetelerin hepsini çökertti. Ben bilmem. Bunun cevabını vermesi gereken Sayın Erdoğan'dır. Sayın Erdoğan'ın cevap vermesi gereken bir mesele daha var. Hiç konuşmadığı, ikisinin de hiç konuşmadığı bir mesele var. Sinan Ateş cinayeti. Kimse zannetmesin ki Sayın Genel Başkanımız da söyledi. Bu cinayet er geç aydınlanacak. Ucu nereye gidiyorsa oraya kadar gidecek. Beyefendi dedi ki bir kişi kaldı dedi. Bir kişi. O kadar hakim ki dosyaya. Bir kişi kaldı dedi. Tetikçi kaldı dedi. E nerede tetikçi? Tetikçi yok. Katili taşıyan, olay yerinden kaçıran kişi iki defa tutuklanıp serbest bırakılıyor. Bugün ya da dün gene tutuklanmış. Tiyatro gibi ya. Katili olay yerinden kaçıranı alıyorsun, serbest bırakıyorsun. Bir daha alıyorsun, bir daha serbest bırakıyorsun. Bugün bir daha alıyorsun. Ne yapmak istiyorsun? Böyle bir soruşturma olabilir mi? Dayısı bağırıyor. Katil mecliste diye. Soylu meclise bir ayıp yaşattın. Ayda 10 bin dolar mafyadan harcırah alan, para alan milletvekili var dedin. Meclisi töhmet altında bıraktın.
Şimdi bu soruşturmayla ilgili duyarsızlığın meclisi yeni bir töhmete soktu. Töhmet altına bırakıyorsun. Ne demek katil meclis? Varsa böyle bir şey, varsa böyle bir şey gereğini yapın. Yoksa da çıkın. Böyle bir şey yok kardeşim. Ne münasebet değil. Meclis başkanını da burada bu konuda uyarıyorum. Her önüne gelen meclisle ilgili laf ediyor. Yani yakışık olmayan, iftira sayılabilecek, ispatlanmadığı sürece iftira sayılabilecek laflar ediyor. 10 bin dolar alan milletvekilini yeni eski fark etmez. Bu parlamentoda üyelik yapmış herkesin durumu meclisle ilintilidir. Parlamentoya bir lekedir. Tık yok. Tabi bunu hep söylüyorum. 10 bin dolar meselesi Soylu'nun CHP'ye değil, saraya şantajıdır. Bunu da söylemek lazım. Ve meclis dündü değil mi? Bir ayıbın altına yine imza atıldı. Üzülerek söylüyorum. Gazetecilerin sokakta, meydanda tartaklanmasını gördük. Hoş değil ama gördük. Olmamalı ama oldu. İnşallah bir daha olmaz. Fakat Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir gazetecinin iteklenmesi nedir ya? Bir milletvekili tarafından, parti yöneticisi tarafından iteklenmesi nedir? Mecliste. Bu gazeteciler işini yapıyor. Gazetecileri itekleyeceğinize herkes işini yapsın da Sinan Ateş cinayeti de aydınlansın. Aydınlansın. Bütün teröristlerin ayakkabı numarasını biliyorsun. Sinan Ateş cinayetinin katilini, azmettireni, karar verilen merkezi bilmiyorsun. Böyle şey olabilir mi? Evet. Anayasa Mahkemesi'nin uğraşanı çok bu ara. <clears throat> Geçen hafta Yargıtay Başkanı AYM haddini aşıyor diye bir açıklama yaptı. Adalet Bakanı Anayasa Mahkemesi yargısal aktivistlik yapıyor dedi. Devlet Bey'in de bir talimat vermesi lazımdı. Dün verdi. Kapatma davası ile ilgili Devlet Bey Anayasa Mahkemesi'ne direktif verir gibi, <clears throat> talimat verir gibi HDP hızla kapatılmalı, kapısına kilit asılmalı diyor. Aksi durum teröre hizmet eder diyor Anayasa Mahkemesi. Bu olmaz. Mahkeme işini yapsın. Ama siyaset mahkemeye ayar veremez. Seçim öncesi yargı eliyle siyasi belirsizlik yaratılamaz. Yargı eliyle siyasetin dizayn edilmesi bu ülkeye yapılabilecek en büyük yanlıştır. Her işini yapsın. Yargı üzerinde bir vesayet, bir basınç var diyoruz. Sayın Bahçeli, Erdoğan yargıya yeterince tasallutta bulunuyor. Yargıya yeterince basınç uyguluyor. Sen bırak.
Sen bırak. Mahkeme işini yapar. Beğenirsin, beğenmezsin kararını. İşini yapsın mahkeme. Bunları doğru bulmuyoruz arkadaşlar. Ve emeklilikte yaşa takılanlarla alay etmeyi bırakın artık. Ya sen dedin Erdoğan, Temmuz ayında dedin. Ne dedin? Hatırlayalım. EYT ile ilgili dilimizde tüy bitti. EYT, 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 EYT. Toplumsal bir hak arayışı noktasında güçlü bir platform oluştu. Önce şiddetle karşı çıktın. Temmuz'da dedin ki 1 Ekim'de meclis açılınca bunu halledeceğiz. Hatta bazı yerlerde hala hallettim falan da diyor. Ya ne hallettin? Ekim, Kasım, Aralık, Ocak bitti. 4 ay geçti Erdoğan. 4 ay. 4 ay. Ve sen dün de beyefendi demiş ki şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Emeklilikte yaş sınırını çözdük. Çözmedik. Çözmedik. Ben bilmiyorum yasa geldi mi meclise? Geldi de geçti mi ben bilmiyorum. Yok böyle bir şey Erdoğan. Çözeceksin. Ne zaman? Mayıs'ın başında inşallah. Seçime gelirken rüşvet. Kafa iyi kafa değil. Hayatın her alanında rüşvet. EYT'liye de rüşvet. Seçim rüşveti. Yemezler Erdoğan. O bir kere onların analarının ak sütü gibi hakkı hakkı. Hakkı. Ve daha fazla gecikilmesine de tahammülümüz yok. Orada bir de gariplik var. Millet giriyor, şu kadar prim işte şöyle olunca. Komik komik emekli maaşları çıkıyor milletin karşısına. Hadi en düşük emekli maaşı 5500 olduğu için oraya bağlanacak, fixlenecek. Peki, adalet, adalet, adalet. Beni arıyorlar. Diyorlar ki, Engin buyur.